Hepinize merhaba Woxecore izleyicileri. Bugün e, bir Roblox videosu çekiyorum. Normalde yarın için Alien Isolation videosu düşünüyordum. Ama e, video neredeyse hiç iyi gitmedi. O yüzden yani en azından sizleri de videosuz bırakmamak için e, böyle bir şeye başvurdum. İnşallah bugünlük de bugünü makul görürseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ee, ve bu kadar emeğe ve like'a karşılık like ve abone de olursanız çok sevinirim. Hemen şuraları biz sarı takım olarak doğmuştuk. Ee, hemen buraları böyle kırmak istiyorum. Adeta bir rahatlatıcı yer gibi yani. Beni acayip rahatlatıyor ya. Kıramıyorum. Şurayı da kırarsam bitmiştir her şey. Hadi. Oo, ne oldu ya? Dünyanın en üstüne falan <laughs> düştüm yani. Bu bizden mi? Bizden, evet. Şuradan çıkacak yer tam burada burada burada. Yani dediğim gibi işte çok bölünebilen yer oldu. Baskın, oda baskını falan oldu. O yüzden çok özür dilerim. Böyle bir şey yaşandığı için. Mavi takımda adam yokmuş zaten. Biz niye böyle bir şey yapmayacağız acaba? Mavi takımda adam yok. Biz mavi takıma sataşıyoruz. Hayır. <laughs> Ya. Düştüm burada da. Ee, hadi çıkayım buradan. Devam edeyim bari. Ee, İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa haftaya yine Alien Isolation videosu gelecek ama bu sefer gelemedi. Yani açıkçası size çok kötü bir video atmaktansa hiç video atmamayı iyi ederim ama en azından böyle kısa kısa e, son çare olarak Roblox'u buldum. O yüzden de Roblox'a devam etmek istedim. E hadi yani kırıl. Aa gitti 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 gitti. Tamam gitti gitti abi gitti. <laughs> Yeşil takımın elenmesi lazım, evet. Elendi zaten. Nereye kaldı bir tek? Kırmızı kaldı. Bu arada üç kişiyiz ve bir tek burada ben oyun <laughs> oynuyorum. Öbürküler A F K sanırım. Aa düştüm. Hayır, A F K'daymış. Ama hiçbir işe yaradı yok. Oo, bu kırmızı bize abanıyor azıcık sanki.
Şu üst tarafı yok edersem iş bitti zaten. Aşağı düşmeleri lazım bu arkadaşların. Aa, kırılmadı. Şöyle. Tamam, mis. Bir de burası var. Hadi kırıl. Hala reloading diyor. Tamam. Aa, yine kırılmadı, neyse. Şöyle yapayım. Koş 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 koş. Bir de bu F P S'te bence daha eğlenceli oluyor. O yüzden de F P S'i denedim. Beğenmişsinizdir bundan. <laughs> Allah! Öl. Öldü, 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 öldü. Tamam, bu da öldü. Hadi tamam, burayı da atarsam çöktünüz. Çöktü, çökmedi. Hua. Nasıl oluyor bu ya? Hop, şöyle de bir atayım tam aşağı atlarken. Vallahi kazanacağız gibi. İnşallah e, kazanırız bunu. Biliyorum o kadar eğlenceli ve tatsız olduğunu ama <laughs> bunu çekmekten başka çarem yoktu arkadaşlar. Daha dört dakika olmuş yani. Nasıl e, geçecek, ilerleyecek bilmiyorum hiç. <laughs> Siz de like ve abone olursanız sevinirim. Aa, ezan okunuyor. Allah Allah. Bu niye kırılmıyor? Şundan dolayı mı? Ee, neden dolayı? Aa, burası var. Ve camın içinden geçti. Görmüşsünüzdür inşallah. Tamam, gitti. Kazandık. Yani çok da iyi <laughs> bir video bence. E kimler kaldı? Bir tek biz kaldığımıza göre kazanmamız gerekiyor bence. Nasıl fikir? Ha, oyun. Bence iyi fikir. Aa, bir, bin para gelmiş. Bu bin parayla ne yapabilirim? Aa, Robux'lu. Şu ne? Açıyor kapıyor. E herkes öldüğüne göre ha sonunda. Yellow Team kazanmış oyunu. Vay canına. Ya tamam. Aa, tek kişiyim. Abi ben tek kişi nasıl savaşacağım valla. Şöyle yapayım. Büyük ihtimalle kaybedeceğim ama. Aa tamam, bir kişi geldi. Şu sarı şu sarıya şöyle yaptım. Kolu bacağı yok oldu. <laughs> Neyse. O kolsuz bacaksız geçsin artık.
Hadi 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 hadi. Heh. Attım burayı da, indim aşağı. Şuraya da bir tane attım yolluk. Bir, bir tane daha attım. Ah tamam, en aşağıdayım artık. Şuraya yollayayım bir tane. Şurayı kırayım. Tamam, burası yok oldu artık benim için. Şurayı da kırayım. Şuraya da bir vurayım. Tamam, burası da gitti artık yani. Artık en alttaysan her şey bitmiş oluyor zaten bu oyunda. Aa ya abicim. Abicim ya ya abicim. Tam şeye bakar mısınız arkadaşlar? Tamam gitti. Aa, gitmedi. Aa, babacan çıktı. Sarı babacan çıktı. Bomba var bir tane. Bari bir kulemizi savunalım biz de ya. Çıkabilir miyim? Hadi. Nereye gitti? Yukarıya çıktı. Ya sen bizdensin. Bize niye sıkıyorsun? Hayır. Tamam. Ya bizden adam bizi patlatıyor ya. Ben üç beş versus bir oynuyorum bu arada, sarı gitmiş. Aa, sarı gitmiş. Attım. Gitmemiş. Şura kırılmış. Allah! <laughs> Ya öldüm. Aa, bizi de bizi de kırıyorlar yavaştan ha. Ama bak bizim takım bize karşı oynuyor. Takım bana karşı oynuyor. Burada bir komplo var bence. Paralı asker tutmuş. E, ne oldu? Çok lag var. Heh. Oğlum şöyle yapmayın işte. Ha, öldün. Aa, üst kat git. Üstüme yıkıldı. Üst kat üstüme yıkıldı. Ay senin golların mı yok? Senin golların yok. Hiçbir şey. Oo, bu arada tam böyle bayağı yıkılacak gibi olmuş. O yüzden kırmızıya git. Sen bana niye oynuyorsun? Tamam. Hadi indim aşağı. Bir tane yorluk bıraktım. Belki seversiniz. Bir tane daha yorluk bırakayım hadi. Aşağı düştü. Tamam, daha aşağısı yok. Tamam, bundan sonra artık burası benim.
Sen bir öl. Ha. Şöyle. Hadi. Oo, yıkıldı. Geçmiş olsun. Bir tane daha bomba salladım buraya. Daha yıkıl artık. Heh, tamam git evet. Tamam. Biz neydik? Sarı hala yaşıyor. Nasıl yaşıyor bilmiyorum. Bence şansa bala falan yaşıyor çünkü bu kadar yaşamasının imkanı yok. Şurayı vurayım. Abi adam yanda çıkmış ya. Bu arada bizim de yıkılıyor. Şöyle vuracağım. Madem yıkılıyorlar. Böyle yıkılsınlar diyecektim. Aşağı düşürdüler beni ya. Bir de ay bizim bu a, elendik. Abi geçmiş olsun, elendik ya. Bu arada tam bizim kulemiz yıkılmadı bence, hala sayılır. Öldüm. <laughs> Aa, aa, burası böyle miymiş? O zaman ben seni herkesi buradan vururum. Ah, bir öldü. Sen misin savaşçı? Sen misin savaşçı? Öldü. Tamam, seni de öldüreyim. Gel buraya. Bu da öldü. <laughs> Bu kadar kolay mıymış bu ya? Al şunu, al al. Kaçma kaçma, gel buraya. Hop şöyle. Oo, ne oldu ne oldu ne oldu? Kafana al şu roketi. Tamam. <laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman e, videoyu burada bitirelim. Eğer dediğim gibi bir sıkıntı çıkmazsa e, tahmini haftaya Alien Isolation videosu gelmesini bekliyorum. E, o zaman arkadaşlar hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.